Selamlar herkese. Bugün oyun haberlerinden çok GeForce Now Türkiye ile alakalı birkaç kelam laf edeceğiz. Çünkü Donanım Arşivi'nin yakın zamanda yaptığı video ile birlikte sonunda GeForce Now üzerine, daha doğrusu GeForce Now Türkiye'de Turkcell'in kullandığı bu altyapıda hangi bilgisayarların ekran kartlarının ve donanımların kullanıldığını öğrenmiş olduk ve şaşırmadım açıkçası. 2022'den beri arada sırada deniyorum bunları. Bilgisayarım yetmesine rağmen oradaki platforması diye ve hiçbir zaman beni şaşırtmıyor. 2080 ekran kartı geliyormuş bazen ve bunun oranı çok düşükmüş ve genel olarak seçtiğiniz zaman herhangi bir oyunda 1060 ekran kartları kullanılıyormuş. Şimdi 2022-2023 yılları içerisinde birkaç defa bunu oynadım ve hatta üyelik falan da almış oldum. O zaman ucuzdu fiyatları, indirimler falan filan denemek için daha doğrusu. Assassin's Creed Valhalla oynamak istemiştim aldığım üyelikle ve çok yavaş olduğunu bunu görmüşüm. Yani açılma ekranı yavaş açılıyor, işte bir yavaşlık var. Sanki bastığınız zaman 2 saniye sonra aktif oluyormuş gibi. Bunun sebebini de öğrenmiş olduk. SSD yerine HDD kullanıyorlarmış. Şimdi aradaki farkı bilmeyenler için şöyle söyleyebilirim. SSD'nin okuma hızı HDD'ye göre daha hızlı ve SSD hızlı bir şekilde okuduğu için programları daha fazla hızlı açabiliyor. Bundan dolayı Windows'unuzu da oyunlarınızda yüksek okuma hızına sahip bir SSD'ye kurmanız her zaman tavsiye ediliyor. Şimdi verilen fiyat Türkiye'de bu şekilde, fahiş bir fiyat bu arada 2080 ekran kartı için, ama Avrupa'da biraz daha böyle 2-3 dolar fazla vererek aylık üyeliklerle 3060 laptop ekran kartı kalitesinde en düşük bir şekilde veriyorlarmış ve Nvidia yakın zamanda GeForce Now'daki yenileme hızını da Avrupa'da 240 Hz'e kadar güncellemiş ve bazı durumlarda ekran kartını da 4080 ekran kartına kadar da güncelleyebiliyormuş bazı oyunlarda Ray Tracing ve DLSS 3.0 olduğu için. 2080 ekran kartına bile burada iyi demek zorunda kalıyoruz. Yani 3000 ekran kartları var, uygun bir şekilde alınıp bizlere yansıtabilecek. Yani bu kadar fazla para alınıyor. Bunları kullanan illaki bu videoyu izleyenler ya da duymuş olanlar vardır. Bu tip ekran kartlarını ya da GeForce Now'u kullananlar. Yani ne kadar sıkıntılı bir şekilde oyun oynadıklarını aşağı yukarı tahmin edebiliyorum da neden insanların tepkisi olmasına rağmen düzeltilmiyor bu? Çok da iyi para alıyorsunuz mesela Turkcell. Yani iyi para almasanız diyeceğim ki 100 TL veriyorsunuz 2080 ekran kartı okey. Ha, bayağı bir zaman geçti bu arada 2080 ekran kartından ve 1060 çıkalı. Çünkü 1060 yani devri geçti. 4000 değil 5000'ler konuşuluyor şu an. Yapay zeka güncellemeleri var ekran kartlarının içerisinde ve Ray Tracing sayesinde FPS'ler 2-3 katına çıkıyor neredeyse. Türkiye'de de işte çağın dışında ekran kartları ve depolama alanları kullanılıyor. Çok değişik bir sistem. Böyle bir şey bekliyordum. Yani biraz da serzeniş videosu olmuş oldu. Haberi de bu şekilde vermek istemiyorum. Haber de değil aslında, söyleyiş tarzına video yapmış oldum aynı zamanda. Biraz tepkimi ortaya koymak için. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sizce bu sistem Türkiye'de bir şekilde düzelecek mi bu tepkilerden sonra? Yani ben düzeleceğini düşünmüyorum açıkçası. Kendi sorumumu cevaplamış olayım. Çünkü bu tip şeyler ne kadar tepki de olsa ülke Türkiye olduğu için değişmiyor. Şimdi Donanım Arşivi'nin yaptığı video içerisinde Arjantin ve Türkiye gibi ülkelere bu tip ekran kartları verildiğini söyledi. Yani 2080 ekran kartı ve 1060 ekran kartı Bu arada 2080 de iyi diyoruz sürekli. 2080 hiç iyi bir ekran kartı değil bu arada. Yani işte bizim kategorimizi nereye düşürdüklerini görüyoruz burada. Nvidia'dan kimse de bu konuda bize yardımcı olmaya çalışmıyor. Ha zaten Türkiye'de şöyle bir şey var. Para alma konusuna gelince bir konuda parayı alıyorsunuz da işte bir anlaşma yaparsınız. Şöyle bir şey yapalım, beraber bir şey yapalım dersiniz ödeme karşılığında ve siz onu yaparsınız ama ödemesini almak için peşinde koşarsınız falan filan. Türkiye'deki bazı en azından iş alakanın oturmadığını düşünüyorum bu noktada ve her yerde olduğu gibi GeForce Now da Türkiye'ye, Türkiye gencine, Türkiye oyuncularına geçiriyor. Burada sert bir cümle de kullanmış olalım aynı zamanda çünkü hak ediyorlar da. Bunu söylemek gerekiyor. Ama yorumlar kısmında dediğim gibi ne düşündüğünüzü belli etmeyi unutmayın. Sizce bu devran değişmeli mi ki mutlaka değişmeli. Yorumlar kısmında bu konuyu tartışalım. Bu da aslında videonun sonu olmuş olsun. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı? Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.